Hey hey, what's up in YouTube? Naber? Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir hocam. Evet, bugün konumuz AYT fizik. Peki sen kimsin ki bunu anlatacaksın? Şöyle ikinci mezunum şu an. İlk sınavımda 2024'te 68 bin yaptım. 2025'te 22 bin yaptım. Şu an yine mezunum çünkü İstanbul'da devlet tıp istiyorum. Bunu da en azından 10 bine çekmem gerekiyor hocam. Ve 2024'te fizikte 13, 14 soruda 2 yanlış yaptım. Geçen sene de bir yanlış yaptım AYT fizikte. Ve gerçekten 11. sınıfta fiziğim gerçekten kötüydü. Bunu nasıl geliştirdiğimi, nasıl iyi seviyelere çıkarttığımı anlatacağım. Yani bu böyle olmalı demiyorum kesinlikle. Ben böyle yaptım. Bunda başarının kesin olduğunu düşünüyorum. Evet hocam, şimdi hoca tavsiyelerinden başlayalım. Bence burada iki tane alternatifin var ama eğer hani bazı konularda farklı hocalardan da dinlemek istersin diye iki tane daha koyayım. Tabii ki ilk önce Özcan Aykın. Ben şöyle diyeyim, Altuğ hocayla fiziğimi geliştirdim. Özcan hocayla profesyonelleştirdim diyebilirim. Cidden bence Özcan Hoca Altuğ Hoca'ya göre biraz daha detaya, biraz daha derin şeylere iniyor, ispatlara iniyor bazı konularda. O yüzden Özcan Hoca'yla daha böyle sert çalışmak isteyenler Özcan Hoca'yı takip edebilir. Altuğ Hoca biraz daha basit seviyede anlatıyor. Yine çok güzel sorular çözüyor. Ona şey yapmıyorum ama hani daha genel kısma hitap ediyormuş gibi geliyor bana. Zaten yorumlarda da öyle görüyorum. İşte Özcan Hoca daha detay anlatıyor, anlamıyorum falan diyenler oluyor. Ben Altuğ Hoca'yla zaten ilk fiziğe başladım. Gayet de benim çok üst bir seviyeye getirdi. Özcan Hoca daha detay kısımlara dokundu yani. Onun dışında Fizikle Barış'ı VIP Fiziğe de bakabilirsin. Ben bu ikisinden de yine bazı konuları izledim. Hocaların her konuda tarzı aynı olmuyor. O sana uymayabiliyor. O yüzden burada hepsine bakabilirsin. Ben şöyle yaptım bu arada. Hani ben genel olarak soru bankası hiç çözmedim fizikte. Yani inanmayabilirsin ama gerçekten çözmedim yani. Ama şöyleydi. Mesela Altuğ'dan izliyorsam gidiyordum Özcan'ın soru çözüm videolarına bakıyordum. Gidiyordum VIP Fizik'in soru çözümlerine bakıyordum. Fizikle Barış'a bakıyordum. Yani aslında bir soru bankası kadar iş yapıyordum. Soru bankalarında her soru güzel değil ama bu hocaların genellikle çözdüğü her soruda bir olay anlatılmak istendiği için bu da bana okul zamanımda en azından daha garanti gelmişti. Mezunda da yine soru bankası çözmedim. Böyle de yapabilirsin. Ben böyle yaptım çünkü. Ama yine de soru bankası çözmek istiyorsan, hiç bitirmedim soru bankası ama hepsinden azar azar çözdüm. 3 4 5 çözdüm ben. 3D çözdüm ama hani bunlar 1-2 konu çözdüm. O yüzden genel kitaba birazcık hakimim. Arkadaşlarım soru getiriyordu falan, onlara bakıyordum. O yüzden kitaplara hakimim. Sallamıyorum yani. <laughs> 3 4 5 burada güzel. Hem kolay da var, gerçekten orta var ve zor sorular da var cidden. Beni zorlayan sorular olmuştu mekanik kısmında özellikle. 3D'de genel olarak bir yorum havası hakim. Zaten kırmızı soruların zorluğunu biliyorsunuz hocam. Onlara değinmeye gerek yok. Cidden güzel sorular var 3D'de de. Aydın'da daha çok yorum soruları var. En azından 3D ve 3 4 5'e kıyasla. Bence biraz daha zor bir kaynak. Aydın olabilir. Bir de egzersiz yayınlarının soru bankası ya da denemesi olması lazım yani. Onu söyleyeyim. Egzersiz yayınlarının soru bankasını bilmiyorum ama denemesini çözdüm. Denemelerde bahsedeceğim. Gerçekten mükemmel zorlukta. Cidden çok iyi. Şimdi kanal ve soru bankası tavsiyelerini verdik. Konu konu ne yapacağız onlara geçelim. Ya ben şöyle kafamda çok zorlamayacak, hem 12'leri hem mezunları çok zorlamayacak uzunlukta bir program yaptım. 15 hafta oluyor. Şu andan itibaren başlasan Nisan gelmeden bitiriyorsun. Ki ben bütün fen derslerinde şunu söylüyorum. Çok erken bitirmeye uğraşmayın. Sonraki son aylara tekrar yükünüz çok fazla artıyor. Çünkü insanız, unutuyoruz ve bazen sadece deneme çözmek bunda yeterli olmuyor. Çünkü denemede bazı konular daha fazla çıkıyor, diğerleri çıkmıyor. O yüzden denemeyle tam hallolmuyor o iş. Yani o yüzden çok hızlı bitirmeye uğraşmayın. Bence bu gayet iyi bir süre. Ve konuları özümsetecek de bir süre. Çok hızlı da, çok yavaş da vermeyelim, çok hızlı da vermeyelim. Şimdi vektörler bağlı hareket zaten burası temel konu olduğu için üçgende bitir.
Üçgende bitir, evet. <laughs> Tamam, geometri çalışıyordum da bundan önce onda kaldı herhalde. 3 günde bitir hocam. Burayı direkt at. Sonra mekanik kısmının temel taşları cidden Newton, hareket, atışlar, iş güç, enerji ve itme momentum. Burası 3 haftalık bir kısma verdim. Burada cidden 12. sınıflara tavsiyem bir soru bankasıyla gitmek istiyorsan git. İkinciye sakın bulaşma, zaman kaybı olur. Mezunlar burada 2 soru bankasıyla giderse cidden mükemmel bir iş başarmış olurlar. 3 haftada burayı halletsek yeterli. Burada Özcan Hoca'dan izlemiyorsan da en azından Özcan Hoca'nın soru çözümlerine bak. Cidden güzel sorular çözüyor çünkü. Altuğ Hoca da güzel çözüyor ama biraz daha basite kaçıyor. Özcan Hoca daha yorum sorularına da burada değiniyor. Denge, tork, ağırlık merkezi, basit makine. Şimdi burası biliyorsun ÖSYM çok buradan soru sormuyor. Sorduğumu da çok zorlamıyor. O yüzden buraya ben yine 2 hafta yazdım ama sen bir haftada da hızlıca gidebilirsin. Denge ve torkun işlemli sorularına sakın bulaşma. Öyle bir şey asla gelmeyecek. Ama yorum sorularından güzel sorular çıkartabilirler. O yüzden onlara dikkat et. Ağırlık merkezi ve basit makinelerde basit makinelerin yine işlemli sorularına çok girişme bence. Daha çok yorum kısmında git. Burada ben Özcan yerine o yüzden Altuğ'yu öneriyorum. Yazın da yine bu fen dersleri nasıl çalışılacağını dair video çekmiştim. Onlar da kanalda var. Bakabilirsin. Aynı şeyleri söylüyorum zaten. Orada da yine Özcan yerine burada Altuğ önermiştim. Çünkü hem biraz daha hızlı geçiyor ve daha çok yoruma dayalı şeylere değiniyor. O yüzden burada Altuğ daha iyi olur yani senin için. Hem zamanın boşa gitmemiş olur. Moralin bozulmaz çünkü Özcan cidden zor sorulara da bakıyor burada. Bence gerek yok hocam. Şimdi elektrik manyetizma, alternatif akım. Burası cidden önemli. Burada ben iki hocayı da izledim. Belki iki kere izledim videolarını. Çünkü ben soruyla tekrar etme yerine konu videolarına dönüyordum. O yüzden her hocadan video izledim yani. Şimdi burası 4 haftanı almalı. Elektrik kısmı nispeten manyetizmaya göre daha kolay. Ama manyetizmanın zorluğu da birazcık fazla konusu ve birbirleri iç içe yani konular. Her soruda bütün kazanımları da sana sorabilir. O yüzden buraları gerçekten 4 haftada özümseyerek geç. Ve iki hocadan da dinleyebilirsin. Birisinden dinliyorsan dediğim gibi yine kesinlikle soru çözümlerine bak hocam. Burada VIP Fiziğin tekrar videoları da var. Tekrar soru çözüm videoları var. Orada güzel sorular oluyor. Güzel tekrar ettiriyor. 4 haftanın sonunda onlara da bakabilirsin. Burada onu kesinlikle öneririm. Çembersel hareket, açısal momentum. Mekanik 11 mekanik kısmını iyiyse burada aslında çok zorlanmayacaksın. Bazı soru tipleri oluyor burada. Açısal momentumda evet yorum soruları oluyor ama onlar da yine soru tiplerinin yorumlaştırılmış kısmı oluyor. O yüzden burada temel kısımları, bazen işlemli soruları güzel özümsemeni istiyorum. Yoksa yorumlarda birazcık zorlanabilirsin. Ama gerçekten zor değil. 11 mekanik kısmını halledince burası da kolay gelecektir. Kepler, kütle çekim, basit harmonik ve dalgalar. Burası biraz daha ezber kısım gibi kalıyor. Yine basit harmonikte birazcık işlem var ama genel olarak ezber kalıyor. Buradan sonraki konular aslında cidden çok basit konular. Nispeten önceki konuların ağırlığına göre cidden daha basit. Yine basit <laughs> harmonikte yine soru tipleri var. Dalgalar tamamen, oğlum niye konuşamıyorum? Tamamen ezber. Kepler zaten kütle çekim, o da tamamen ezber. Birkaç tane kavram var. Bunları özümsedikten sonra soru kaçırma ihtimalin yok. Buradan zaten zorlamıyorlar. Zorlayamazlar da. Çünkü çok zorlayacak bir şey yok. Müfredat kısıtlı. Sana sorabilecek şeyleri kısıtlı. O yüzden burada çok kafanı takmıyorsun. 2 haftada tokatlıyorsun, ezberliyorsun, geçiyorsun. Geri kalan atom fiziği, radyoaktivite, modern fizik ve <laughs> modern fiziğin sikko uygulamaları cidden bomboş konular. Geçen sene 3-4 tane soru çıktı buradan. O yüzden buraları sakın ay ezber sonra atayım falan deme. Çok fazla bir ezber yükü var. Evet kabul ediyorum ama basit ezberler birazcık da sevmeye çalışırsan burada genel kültür tadında da oluyor bazı bilgiler. O yüzden burayı birazcık da sevmeye çalışırsan Özcan burada çok fazla deneyle falan daha çok konunun işte bilim kültür kısmına da değiniyor. Güzel bilgiler de veriyor. Özcan'dan yine gitmeni öneririm. Altuğ da direkt ezberini verir. Senin işini hallettirir bu arada. Sıkıntı yok. Burada VIP fiziğin soru çözümlerine bakabilirsin. Özellikle atom fiziği, radyoaktivite güzel sorular oluyor. İşlemli bazı sorular oluyor. Onlar biraz zorlayabilir seni ama gerçekten konunun mantığını oturtturan soru çözümleri var.
Böyle hocam. Çok uzun tutmadık aslında sanırım. Değil mi? Böyle bitti cidden. Denemelere değinelim. Bu arada son olarak burada Ertan Sinan Şahin'i de alabilirsin eğer. Ama o paralı olduğu için sona koymak istedim. Hani çünkü 6000 lira gibi bir fiyatı vardı. Ben yazın aldığımda hepsi var bende. Onu neden aldım? Ekstra zor sorular olabiliyor. Ki TYT kısmını çalıştığımda gördüm, cidden zor sorular olabiliyor konu anlatım kitabında. Ona da bakabilirsin eğer öyle bir şey tercih edecek olursan. Denemelere gelelim. Şimdi deneme olarak kolay orta arasında 3, 4, 5 tavsiye edebilirim. Yine Bilgi Sarmal'ın güzel yorum soruları var. Bilgi Sarmal da güzel burada cidden. Ben Bilgi Sarmal'ın genel olarak fenini zaten seviyorum ama biraz daha orta orta oluyor, kolay oluyor. O yüzden çok zorlamıyor. 3, 4, 5 veya Bilgi Sarmal alabilirsin. Burada ben daha çok soru bankasından deneme önereceğim. Çünkü denemelerde biraz daha yorum soruları, güzel soruları denemelere koyuyorlar. Gerçi yine soru bankalarında da tabii ki çok güzel sorular var da. Nedense denemeler bana daha zorlayıcı geliyordu fizik kısmında. 3, 4, 5 Bilgi Sarmal kolay orta. Orta zor kısmında tabii ki 3'te. Burada sonra Apotemi. Apotemi cidden güzel. Sonra şu an bir şey yazmadım, o yüzden aklımda getirmeye çalışıyorum. 3D Apotemi okey. Zor kısımda Nihat Bilgin, Özcan Aykın'ın AYT fizik denemeleri, Ertan Sinan Şahin'in AYT fizik denemeleri ve egzersiz yayınlarının gerçekten çok güzel AYT fizik denemeleri var. Özellikle egzersiz ve Nihat Bilgin burada daha zor kısımda oluyor. <laughs> Egzersiz daha da zor. Cidden güzel yorum. Ekstra detayların cidden olduğu bir deneme. Onu o yüzden en sona sakla bence. Burada ekstra olarak da Mikro Orijinal'in galiba bir fizik denemesi vardı diye hatırlıyorum. Aynen, doğru hatırlamışım. Onu da yine birkaç denemesi çözdüm. Burada ben 3D'yi, Apotemi'yi ve egzersizi full çözdüm. Özcan Aykın ve Ertan Sinan Şahin'de birazını, yarısını falan çözebildim. Bir de Altuğ Hoca'nın 165 tane miydi? Öyle bir soru sayısı var. Orada da çok güzel. Bu sorular zor değil oradaki sorular ama cidden seni bütün konuları bitirdikten sonra onunla bir tekrar edip genel fizik branş denemelerine geçebilirsin. Başka diyecek bir şeyim yok hocam. Bunları yaparsan denemelerde en azından 2, maksimumda 4 tane çözsen bence yeterli olur. Mezunsan dilediğin kadar çöz. Ve kendine iyi bak. Bol bol ders çalış. Peace out.